Merhaba arkadaşlar. Bugün Polkadot cüzdanın kullanımı ile ilgili önemli bir durum var. Ondan bahsedeceğim. Hem de gönderme işlemi nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Şimdi Polkadot'la ilgili işte Acala'nın crowdloan'ına katıldık, Bitcountry'ne katıldık, başka işlemler yapıyoruz vesaire derken artık DOT cüzdanını bir aylık kullanmaya başladık. Şimdi şurada şöyle bir uyarı var. Yani benim de başıma geldi bu, hatta bahsetmiştim önceki Acala videosunda belli bir dotu sildi diye. Şimdi cüzdanınızın aktif kalması için cüzdanınızı hiç kullanmasanız bile bir dot, eğer dot işlemi yapıyorsanız bir dot, kusama işlemi yapıyorsanız da şu kusama miktarı cüzdanınızda kalmalı. Yoksa cüzdanınız inaktif hale geçiyor. Ya da diyelim ki bir dot var. Siz bunun 0,2'sini başka bir cüzdana yollayacaksınız. 0,8 kalıyor ve o 0,8'i dot cüzdanı otomatik olarak yakıyor ve inaktif hale geçiyor. Bu çok insanın başına geldi. Benim de en başta başıma gelmişti. Kusamada da aynı şekilde. Yani buradaki şunun bir tık değer altındakine başka cüzdana yollarsanız bu değeri yakıyor. Kusama da inaktif hale geçiyor. Şimdi gönderme işlemi nasıl oluyor? Bu kusama kısmı için. Ben de buna BitCountry'e katılmıştım bununla. Bakın bende gerekli miktar var. Yani hiçbir sıkıntı yok. Send yaptığınızda böyle bir ekran geliyor. Şu ikinci yere göndereceğiniz borsanın ya da cüzdanın adresini yazıyorsunuz. Sağ alttan transfere bastığınızda sonra bir onay daha istiyor sizden. Yollamayı gerçekleştiriyorsunuz. Burada benim için önemli olan, yani bahsedeceğim kısım şu. Bakın burada da deposit kısmı yazmış. Yani az önceki dediğim miktar. Bu 0 virgül şeklinde gidiyor. Şimdi diyelim ki şurası açık. Bakın şurası açıksa eğer cüzdanınızdaki olması gereken şu miktarın altına düşüyorsa yolladıktan sonra, yani şöyle diyelim, 1.0000333 değerinde kusama var cüzdanınızda. Siz bunun birini yolladığınızda yollamayacaktır. Çünkü hem fee kesiyor hem biri yolluyor ve de miktar 0, o yukarıdaki az önceki gösterdiğim değerin altına düşeceği için yollamayacak. Ya aslında bu sizin için bir açık olması güvenlik kilidi gibi bir şey. Ama bu kapalı olursa, şu kapalı olursa o değerin altına düştüğü an o değerin altını yakacak, gerisini gönderiyor. Bakın onda sıkıntı yok yani. Diyelim ki 1.0 demin bahsettiğim gibi birini yolluyor sizin cüzdanınıza ya da borsaya ama geriye kalan kısmını da yakıyor. Eğer diyelim ki bunu kapattınız, şuna basarsanız Bakın cüzdanınızdaki bütün her şeyi yolluyor. Hiçbir şey yakmıyor. Borsaya yollayacaksanız borsaya. İşte bu ikinci tarafa hangi adresi yazdıysanız ona yolluyor. Cüzdanınızı inaktif hale geçiriyor ve cüzdanınızdaki bütün kusamaları yakma olmadan eksiksiz bir şekilde sizin istediğiniz yere yönlendiriyor. Şurası şöyle açık olsun. Hatta şöyle Türkçe'ye çevirir de açıklamasını da okuyabilirsiniz. Canlı tutma seçeneği ayarlandığında hesap düşük bakiyeler nedeniyle silinmeye karşı korunur. Yani dediğim gibi burası otomatik olarak sizin bir kilidiniz, yani otomatik güvenli tutma kilidiniz. Şimdi aynı şey Polkadot'ta da var. Polkadot'ta da sent'e tıkladınız. Bakın burada da 1 yazıyor. Şimdi hem Bitcountry'de kusama kilitledik. Polkadot'ta da Acala'ya katıldık. Dot kilitledik. Şimdi kilitledikten sonra belli bir değerin altına düşüyor bizim cüzdan değerlerimiz. Ve bunun farkına varmıyoruz. Ben de ilk de 0,65 civarı bir dot yanmıştı bende de. Şimdi burada da değer bir dotun altına düşmeyecek. Ki Acala bunu 1.1 olarak belirtmişti. Çünkü fee'ler var. Yani diyelim ki siz bunu 1 bırakacak şekilde işlem yaptınız o anda. Fee'yi de kesti. 1'in yani 0,999'a düşse bile o 0,999'u işte 9999 neyse o miktarı yakıyor. Yani yüzdesine ya da düşük olma miktarı milyarda bir düşük olsa bile bu miktarı yakıyor. Deminki anlattığım durum burada da var. Şurasının açık olması sizin güvenlik kilidiniz. Açık olmazsa şöyle bu çıkıyor. Buna tıkladığınızda bütün miktarı transfer edebiliyorsunuz. Yine buraya tıklıyorsunuz. Buraya adresi, göndereceğiniz adresi yazıyorsunuz. Buradan transfere bastığınızda sizden bir onay daha istiyor. Onu da onayladıktan sonra yolluyor. Ama olur da bunun ikisi de bu şekilde kapalı. Şimdi bende ne kadar varmış bakın. 1.12 var. Ben buraya 0,5 yazarsam ve de borsaya yollarsam sıkıntı yok. Diyelim ki başka bir cüzdana yollayacağım ve o cüzdanda da 0 dot var. Yani o cüzdan da inaktif durumda. Bunun ikisi de kapalı. Her şeye rağmen buradaki bu 0,5'i yolluyor diğer cüzdana. O cüzdanda birin altında kaldığı için oradaki cüzdandaki yolladığım 0,5'i yakıyor. O cüzdan yakıyor. Burada da 0,5'i çıkardığımızda burada da 0,62 var. Bu cüzdanda 0,62'yi yakıyor ve bizim toplamda 1.12 dotum gitmiş oluyor. Yani burada bu bilmediğimiz bir şeydi, artık bu işlemlere fazlaca katılınca öğrenmiş oldum. Yorumlarda da geliyor, özel mesaj olarak da geliyor. Bu durumu yaşayan çok kişi var. Ayrı bir video çekmek gerekiyordu artık. Yani buna dikkat edin. Yaptığınız işlemlerde kesinlikle buna dikkat edin.
Kusama'da ne işlem yaparsanız yapın, cüzdanınızda kalan miktar şunun altına, DOT'ta da bunun altına düşmesin. Düşerse otomatik olarak yakar. Yani bunu aklınıza kazıyın. Yani şu anda da DOT da yükseldiği için yani 0,99 DOT neredeyse 1 DOT demek ve bu da bizim Türk lirasına vurduğunuzda 450-500 arası gibi bir miktar yapıyor. Yani yüksek miktarlar bunlar. O yüzden anlattığım şekilde işlemlerinizi yaparken bunlara dikkat edin. Arkadaşlar bir durumdan daha bahsedeceğim. Diyelim ki Acala'da veya BitCountry'de veya farklı bir parachain'de kilitlediniz DOT veya kusamalarınızı. Ondan sonra işte diyelim ki 1 nokta bendeki gibi 1.12 DOT kaldı. Ben bunu burada tutmayayım. Yani götürüp kullanayım. Sonra tekrar Acala coinleri dağıtacağı zaman getirip DOT'u koyarım diyebilirsiniz. Mantıklı bir düşünce. Ama bu denenmediği için sonucu ne olur bilmiyorum. Yani burada cüzdanınız inaktif hale geçtikten sonra tekrar zamanı geldiğinde eğer o zamanı kaçırırsanız cüzdanınıza o dotlar gönderileceği zaman ya da claim edeceğiniz zaman yani bu konuda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden ne olur ne olmaz benim tavsiyem buradaki dotlarınızı öyle kullanmak için aktarmayın ya da kusamalarınızı aktarmayın. Dağıtım gününe kadar, zamanına kadar açık durmasını tavsiye ediyorum. Yani bunu deneyen biri olmadığım için kesin bir şey diyemiyorum. O yüzden yani o kadar vakit bekleyeceğiz. Sonu hüsran olmasın. Bununla ilgili uyarım da bu kadar. Bu durumla ilgili anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.